Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün yine Don't Starve'ın betası olmayan 4. dünya 9. günden devam edeceğiz. Yerleşki bulacaktık galiba biz. Bakalım o yerleşkiyi bulabildik mi? Ne oldu o yerleşkide? Onlara bakacağız şimdi. Bakalım, siyah ekran hala siyah ekran. Ne oldu bilgisayar? Yavaşladın mı? Ha, o geldi. Ha, hatırladım, tamam. Çanta var, o var, sağlık var. Bundan yapmışız. Şu kuşu niye yapmışım ben? Pişir lan. Aferin. Oo, çok güzel yemek var. Şimdi tamam. Oha, iki tane et varmış. Onu boş ver. Şunu koy. Aa, bir tane şey var. Bir şey daha bulabilir miyim? Etrafta ne var? Neredeyim ben? Domuz evleri. Ha, domuz yuvası, domuz kardeşler ve domuzlar burada. Tamam. Ben ağaç kesmem ve et. Dur bakayım, domuzlar oradaysa. Ha. Şuradan bir çıksak. Şu yukarıda mezar var. Bir yemiş var yukarıda. Bir dakika. Gidelim şu yemişe. Geleceğim Ateş kardeş. Bu ekran çok parlıyor ya. Ha, bunlar var. Şunları alalım ya, sebze mebze. Dur, onu alma. Bir de o. Bu niye böyle? Bir saniye. Şu site al. Şu site şöyle koyalım da geceden. Tamam. Şu ağaçları keseceğim. Tamam. Bu ne? Ha, güzel. Ateşin başına geldim. Tamam. Şimdi bir dakika, ne durumdayız? Anlayalım. Ha. Tamam. O da havucu koy bakayım. Tamam, ilk bir mantar bir şey. Tamam, havuç da güzel. Şu 5 tane şeyi alalım biz. Şu etleri koy. Geldim. Bir saniye. Bir saniye. Ateşte ne yapacağız? Şunu biraz daha vereyim. Bir dakika, hadi bakalım. Yukarı doğru gidiyoruz. Şu tarlayı geceden ekeyim de. Tamam. Şu tarla, evet tarlada.
Bir saniye. Sen gel bakayım. Geceden ekelim şunları ya. Şurada. Güzel. Güzel güzel. Geceden işimizi gördük. Sakınca yok o bakımdan. Bunun burada evin içinde olmaması gerekir de neyse. Aa, elimdekini bırak. İki tane mısır var. Bir yemiş. Bir dakika. Kalkan var mı bende? Kalkan. Tamam, köftem var. Tamam, şu köfteyi alayım. Benim dünya kafa niye bu kadar kıyak? Ah, ne oluyor lan? Şşt, ne yaptınız? Eti alayım canım benim. Çok teşekkür ederim. Şu sapları alayım ben şimdiden. Yazdan. Yazdan şu sapları alalım. Kaçıncı? 10. 20. günde yaz geliyor herhalde. Öyle hatırlıyorum ama bakalım. Kafa güzel. Çadır yapmak gerekiyor. Şey lazım. Hallederiz. 145. 165 tamam güzel. Sap, saman. Bunları toplamak önemli bir şey. Çünkü şey yapacağım biraz sonra. Kafa ne benim niye bu kadar çok kıyak? Gel. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Gel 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 aşağı gel, aşağı gel. Aşağı gel. Şşt, tır. Lan kaçmayın, kaçma, kaçma, kaç canım. Şşt, Chester da yok. Ulan. Ay tamam tamam. Gel gel. Atlamaya çalıştım. Siz şöyle gelin. Tamam gel. Oo, çok vurdunuz. Çok vurdunuz. Örümcekler geldi. Şşt. Bana vurmayın. Bana vurmayın. Tamam bana vurma. Abi örümcekler. Şşt. Kafa bizim dünya tabii güzel. Aa, ulan. Sen oğlum deli misin ya? Kıl kuyruk. Manyak mıdır nedir? Bütün deliler beni buluyor. Ha. Tamam dur, yok edeceğim beni. Her taraf örümcek yuvası olmuş. Da kapa bir dünya güzel. Şapka lazım bana. Şunu niye koyamıyorum? Neyse. Ya tabii buzdolabında ne iş var onun? Şurada bir dakika, sandıklar nerede benim?
Unutmuşum bayağı ya. Şimdi burada 40 tane saman var. Bu var. Şunu al bakayım. Evet. İpi al. Kalkan yap. Bu tamam. Bu oldu. Şu elimdeki var. Tamam. 40 tane şey var. Taş. 148, bir tane daha yapayım. Güzel. Şimdi bir saniye. Şu kürek işim nerede benim? Kürek. Kürek buradaymış. Şu küreklerle bak ne yapacağız. Etrafı temizleyelim. Buraya bir tane daha sandık dikersek çok daha iyi olacak. Lan onu değil, onu değil lütfen. Şimdi şunları keselim. Şunları da keseceğiz. Ah bitti. Ah biter mi bu kürek? Bitmez. Kürek sevdası. Kafa niye böyle 92? Kır şunları. Canım kaç? 168, 92. 3 tanesinden güzel ağaç çıkacak. Odunları topla, odunları. Şeyleri toplama. Dikiş setin üstünde ne işi var? Şimdi bakalım. Kalas, tamam onu kullanacağız. Hızlı gitmek için şey var. Asam var. İki tane. Ha, iki tane çanta var ha. Vay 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 vay. Bunlardan kül yaparız. Şu nerede kürek? Gel bakayım. Kazma şeyim varmış. Ha, 19 tane oldu. Güzel. 20 tane. Güzel. Sen gel bakayım. Ha. Ha, şuradaymış. Kız. Ha, şunu takacağım. Doğru şeyi bulduk. Hele şükür. Örümcek şeyi al. Örümcek şeyi al. Sap yok mu? Bir saniye. Bir saniye. Dur, dur geleceğim şimdi. Dur. Dur. Hadi canım. Şimdi bir saniye. Şu kalasları al. Sonra şu yemeği al. Evet, şunu al. Ben şöyle geleyim. I hear purpose. Ben de çok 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 şeyim. Duydum da. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir saniye, şu ikisi yan yana. Şimdi mi geliyorsunuz? Gece vakti. Kralım uyuyor musun kralım? Uyuma halim böyle değil ama. Geleceksiniz değil mi hala? Ulan kaç... Aa, kaç tanesiniz lan? Şş, bir daha. Ben değil, ben değil, ben değil. Örümcekler. Bir saniye. Hadi bakayım. Şimdi. Ne oldu? İki tane misiniz? Ha, o kadar mı? Bak sen. Dur lan şuradaki örümcekleri de keseyim bari. Gelmişken. Kesebilir miyim acaba? Şu fazlalık gibi duruyor benim için. Tamam tamam tamam. Daha sonra geleceğim. Görüşürüz. Görüşürüz. Sevdam. Ne oldu? Bir şey ötüyor. Ha, şey ötüyor. Bir dakika. Ha tamam. Kolumu şey yapıyoruz. Şu etleri al. İki tane mısır. İki mısır. Bir et. Bir çubuk. Uç çubuk koy bakayım ne oluyor. Kebap olması lazım. Neyse bakalım şimdi dur. Etim çok. Yemiş lazım. Şu gideyim. Gideyim evet, çadır, ip, saman alırız. Buraya ah. Şurayı açayım. Şu yakın ya. O şuraya kadar gideyim. Mi? Bakayım bir dakika. Şurayı mı açsak? Yemiş yok. Yemiş toplarız yazın. Şu aşağı açarız. Aşağı açarız. Sonra evet şu aşağı mı açsak nereye açsak ya? Üf, size sorabilsem keşke. Ay şurası da var. Burada yemiş falan yok ama galiba. Fakir burası lan. Neyse. Şurada çok örümcek var ya. Bu ne abi? Bu kadar örümcek. Ne bu ya? Neyse. Bakalım. Yani sabah gideceğiz bir yere. Güzeli. Şunun üstünde ne iş var? Ben niye göremiyorum? Şu sandık vardı şurada bir yerde ya. Şşt. Kardeş sandık vardı burada bir yerde. Ha buradaymış. Şunu... Aa bunu buraya veremiyorum. Aa bir saniye. Tamam şimdi sandığı yapayım. Şimdi sandığı yapayım. Sandık buradaydı.
Şimdi şu sandığı içine şunları koy. Şunu koy. Şunu koy. Oltayla ne yapacağım ben? Şu kalsın, bu kalsın. Tamam. Şunu üzerime al. Şunu bırak. Şşt. Arkadaş dostuz değil mi? Boş bunlar. Bir saniye bakalım. Ne yapayım? Hadi ben gidiyorum ya. Seninle mi uğraşacağım? Yoldayken kebap yeriz. Bir dakika. Gel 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 gel. Aa, eti yedi şerefsiz. Sen o eti yedin tabi. Neyse bunu 3 olsun da bu 3 yaparız bunu. Sonra. Şöyle yukarı çıkalım biz ya. Gel. Şu sapları toplayayım da. Sapım hiç yok çünkü. Kebabı yiyeyim. Üzerimde yer açılsın. Ah, lag oldu. Dur bakayım, doğru mu gidiyoruz? Evet, doğru gidiyoruz. Ormanın içine girdik. Ah, mantar. Gel bakayım. Yemek. Köfte yaparız. Kebap yaparız. Yemiş. Sapları toplasam evin etrafına falan. Esas yuva yapacağım ya. Bu inek için yuva yapacağım ben ya. Şu yemişleri de. Ha, yol mu var burada? Şöyle yolu bir gezelim o zaman. Hem açarız. Sapın 40 olması lazım ya. Bu ne lan? Bir dakika, bu ne? Oha! Abi bala gel bir dakika. Şunun resmini screen'ini alayım. Screenshot. F12 miydi lan? Tamam. Haha, ikinci asa. Hangisini kullanayım? Bunu mu kullanayım? Bunu mu kullanayım? Merhaba domuz kardeşler. Kısa bir map açtık ama şöyle aşağı inelim biz. Oo, mantar. Yemiş. Burada da sap çıktı. Ama şey var ya. Mantar. Bunun şey dedi birisi yazmış ya. Abi kürekle kazarsın iki tane mantar elde ediyorsun. Ben bir daha kullanılsın. Cycle mı? Recycle mı diyorlar. İngilizler. Recycle. Tekrar kullanılmışsın diye şey yapmıyorum ya. O şuradan biraz aşağı ineyim.
Tamam, burayı açtık. Bu arada yeni bir seriye başlayacağım. Bakalım o nasıl olacak. Single bir bitebilen bir seri yani. Son olan bir seriye başlamak daha güzel olur. Bütün DayZ bitmiyor. Rust bitmiyor. Biten bir seri olsun ya. Mesela Witcher 2 de bitmeyecek herhalde. O da zor. O kadar yavaş oynuyorum ki. Hala görev kavramı aşamasındayım. Görevleri çözme aşamasındayım. Mantar. Bey. Çok güzel. Teşekkür ederim. Burada mezarda kazmam lazım. Bu sapı şey yapacağım şimdi ya. Uyku çadırı yapacağım. Hem canım dolar hem akıl sağlığım yükselir. Onu alma. İki tane ateşim var. Doğru gidiyoruz değil mi? Şurada ufak bir yer kaldı. Şuraya yukarı çıkayım. Gemişi bırak. Şuradan ikinci şeyi bulduk ya. Olaya gel. Bir de bunu bulduk ya. O da enteresan. Bu dünya çok hayırlı. Ben bu dünyayı çok sevdim. Bu dünya kesinlikle hayırlı. Hayırlı vesile oldu. Dünyamız. Tamam, gece oldu. Farkındayım. Ah! Gece gece. Vur lan. Lan Allah Allah. Hepsi şey oldu ha. Bunda burada ne işi varsa. Şimdi bak. Köfteyi çakıyoruz. Sonra bunu çakıyorum. Sonra ah! Şurada iki tane şey. Tamam canım. Tamam tamam tamam. 99. Hemen şeyin altına düştü ya. Canım benim. Köfteyi ye. Ah! Seni öyle biçimsiz bırakmam ben. 134. Evet be! Gel bakayım. Aa, et koyacaktım ben buraya, unuttum. Eti niye koymadım ha?
Ah yine mutfağa tek tek gidip yemek almak ya. Bu neyin kafası? Ha. İyi iyi. Burada mıydı lan o şeyler? Yok. Kıyafetler burada. Şunları. Bunları alayım ki. Dur bakalım şunu alayım. Şimdi şunları alayım. Şurada. Heh. Toplu halde. Şu samanı alayım. Bakalım yukarıda ne var? Oha olmuş bunlar lan. Şimdi bir saniye. Abuk subuk yemekler var ya. Bir saniye geliyorum. Şunu koyayım buzdolabına. Burası mıydı? Şşt, fırın nerede lan? Fırın nerede? Allah Allah. Fırın nerede lan? Fırın. Of fırın. Fırın aşağıda ha. Tamam. Al. Al al. Al. Gece çalışıyoruz. Gece de köleyim, gündüz de köleyim. Şunu da al. Şurada şey vardı. Ha. O değil. Ha buraya ekmişim lan. Şuraya ekeyim. Şuraya ekeyim. Tamam. İyi bu diğer dünyadan geldiği zamanki şeyler çok iş gördü ya. Ha, tamam. 3 tane köfte. Şimdi al bak şimdi şunda ne yapacağız? Bakayım ne yapabilirim. 2 tane böyle koysak. Bir patlıcan yemeği. Tamam. Şunla. Gel. Bal kabağı al koysam ne olur acaba? Bir tane bal kabağı. Cook. Hadi görüşürüz. Bunları daha sonra toplayacağım canım. Dalın lan. Kavga çıksın lan. Oh. Şunları ben toplayayım ya. Et mi var? Et mi düştü? Et mi düştü? Of. Kaynağa bak kaynağa. Domuzun içine bir de ya. Etleri al. Oo, patlıcan lazanya mı oldu lan? Le tüh be. Şimdi şunu al. Tamam. Ya ola ola lazanya oldu. Sen gel.
Lazanya, tamam, bunlar var. Yukarı açmaya gidiyoruz. 3 tane köfte var. 3 tane köfte. Vallahi çok iyi durum. Çok iyi. Çok iyi. Akıl sağlığı yükseliyor. Şapkayı daha sonra çıkar. Şu samanlar büyüse yine toplayayım. Sev alıyor ya. Neyse biraz sonra et. Yemiş toplamak lazım. Ha, çadır için toplarım ben bunları ya. Neyse, neyse 33 oldu. 33. Ah, yukarı çık. Domuz kardeş. Oo, burası çok tehlikeli ya. Hay tipini seveyim, al. Senin cüce halini hiç sevmem. Diğer bölümde Vincent Efendi ile hiç zaten bütün kışı zor geçirdik, ölüyorduk. Hani bir kere öldüm. Vincent Efendi ile bir kere öldük de. Yaksam lan o ormanı. Uyuz etti o zaten o kış. Bitmiyor bir de rock. Donuyorsun donuyorsun donuyorsun. Kapıda açık. Şimdi bu dünyadayız. Akıl sağlığım 163. Hep bu etlerden olmuyor ya. Domuz eti de lazım. Evet. Şuraya bir bakalım çıkalım ya. Ne var ne yok. Zaten kalkan var. Bir yiyeyim şunu da. Hatta küçülmesin. O yüzden. Oo, yol varmış. Dur yoldan gidelim. Belki bir şey buluruz. Bu nereye gidiyor lan? Bataklık diye gitmiyor muyum ben ya? Dur dur. Kuş kafesi yaparız lan. Aa tabii ya. Al şunlara, kuş kafesi yaparız. Gel. Aa, saman var şurada. Bak bak. Oha. Bu ne lan? Dünya şey buldum lan. Yaşam yeri buldum. O, tavşan alma. Şey tavşan diyorum. Kafasını bulduk. Lan tabucu almasaydın ya. Kışın kullanırız. Aa, 40 tane mi oldu? Vay, öyle mi? Ormanın içerisinde ev var ya. Bir saniye şöyle bir gezelim ya. Çok değişik bir dünyadayız ya. Bakayım. Ne biçim dünya bu? Tamam tamam. Sizi öldüreceğim ama daha sonra. Bunun şeyi nerede? Aa, bunları kırmak gerekiyor. Evet, kıracağım. Ne çıkıyordu içinden bilmiyorum ama. Bir şey var mı?
Merhaba kardeşler. Sizin burada eğlence var diyorlar. Kuş kafesi için topluyorum ben bunları. Ha, yukarı çıkayım ben ya. Yukarı açmamışız. 180 bu. Bu ses ne abi? Oha işte abi bak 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 ne bulduk ya. Çok şanslıyım ya. Odun da var lan. Bu ne abi? Şapkayı al. Şapkayı al da. Neyse. Bunu gelip alacağım buralara ben. Siz merak etmeyin, buralara geleceğiz. Buralara geleceğiz. Şöyle biraz eve gitmeye gerek yok. Sunak bulduk. Bu dünya abi, bu 200 yapacağım bu dünyada. 200 de yaparım, 300 de yaparım. Hiç affetmem. Ama bugünlük dur bakayım, 177. Mighty. Ha, öyle mi? Ha, siz vuruyorsunuz bana. Hep siz mi vuruyorsunuz? Tamam. Evet arkadaşlar, içeri girmeden önce yeni bölümde görüşmek üzere diyeyim. Şurada bir ara vereyim. Hop. Ama ateş yakacak şey var. Hı, 24 tane. Saman 38. Aa, bak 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 bak. Burada ne var? Olaya gel. Ne var burada? Bu neydi lan, kış evleri var ya. Ondan varmış ya. Gel bakayım, şunları biraz alalım ya. Zaten çok güçlüyüz. Gel. Var mı daha? Oğlum gelsenize. O kadar değil lan, o kadar değil. Şaka yaptım. F tuşuyla direkt basıyorum şu an. Ve vuruyorsunuz hala ama ayıp. Şunu al. Ona değil. Tamam. Gel. Ne oldu? Ha, iyi. Neyse, ateşin başında şu action'dan sonra kendimize... Of abi, paslara bak diyorum. Ha, puzzle'lara bak, puzzle'lara. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.